Ama Kur'an'dan rahatsız olan çok insan var. Başta peygamber evladını katleden Emevi Kur'an'dan ciddi biçimde rahatsızdı. Ve Kur'an'da rahatsızlığını gidermek üzere ilk operasyonları onlar yaptılar. Ve İslam'ı bir nevi namazdan ibaret bir dine dönüştürdüler. Emevi'nin yaptığı en büyük kötülük budur. Ve insanları camiye hapsetti. İslam'ın mabedi cami. Evet, insanlar oraya gidecek. Ama oraya hapsedilmeyecekler. Orası hapishane değildir. İsmi üstünde mabettir ve Hazreti Peygamber'in mescidinde, camisinde en uzun süren namaz on beş dakikayı geçmez beyefendi. Cuma namazı iki rekattır. on beş dakikayı geçmez.
Teravih dahil mi diyeceğim, oradan başka bir şey çıkaracaksınız biliyorum.
O, o zaten ona hiç girme.
Yok.
O, o bu dediklerimizin içinde yok.
Peki. Yani Hazreti Muhammed'in kıldığı en uzun namaz on beş dakika mı?
Şimdi, şimdi farz dışında hiçbir namaz camide kılınmaz. Bunun ilkesi budur. Ve Hazreti Peygamber farzlar dışında hiçbir namazı camide kılmamıştı. Bahsimiz bunlar değil. Şimdi bunlara girmeyelim.
Bir cümleyle hemen geçelim. Teravihte farz.
Farz, tatavvu namazdır.
Fa- farz olmadığına göre teravih camide kılınmaz, evde kılınır dediniz.
Evinde kıl istediğin kadar.
Geçti.
Ya bırak kılınmayı. Hazreti Peygamber yasaklamıştır. Sen ne diyorsun?
Teravih namazını.
Farzlar dışındaki namazların camide kılınmasını Hazreti Peygamber yasaklamıştır. Bunu kimse inkar edemez. Bu efendim atamdan öyle gördüm, dedemden böyle gördüm, Ebu Cehil laflarıyla olmaz bunlar. Kaynaklar ortadadır. Nebevi sünnet ortadadır. Kur'an'ın verileri ortadadır. Açsın İslam fıkhının kaynaklarını okusunlar. Gitsin Zadül Maad'ı okusunlar. İbnül Kayyım orada söylüyor. Hazreti Peygamber'in diyor, Tahiyyetül Mescid adıyla bile camide farz dışında namaz kıldığını söyleyenler yalan söylerler diyor. Evinde kılıp öyle gelmiştir camiye. Şimdi Cuma'yı on altı rekata çıkardılar ya. Hazreti Peygamber'in hayatında, mabedinde böyle bir namaz yok. İki rekat.
E o zaman gene şimdi de Emevilerin yaptığı gibi insanları camiye hapsetmek mi söz konusu?
Şimdi bilmem ben onu. Şimdi o atlamayalım. Bir sırayla bir gidelim.
Peki. Peki.
Sen oradan çıkar ne olduğunu. Şimdi Emevi ne yaptı? Hutbeyi insanlar dinlesin diye Peygamberimizin okuduğu şeklin dışına çıkardı. Namazdan önceye aldı Cuma günü. Kaynaklar veriyorum. Açın Serahsi'yi okuyun. Açın İbn Kesir'i okuyun. Kütüb-i Sitte'yi okuyun. Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Sitte. Ya bu Kütüb-i Sitte hesabına geldiği yerde Kütüb-i Sitte de gelmediği yerde ne?
Emevi hutbeyi Hazreti Peygamber namazdan sonra okuyordu. İsteyen dinler, isteyen gider. Emevi iki oyun oynadı orada. Hutbeyi aldı namazın önüne. Cuma namazı farz cemaatle kılınacak. Mecbur bekleyecek adam. Camilere kendi ajanlarını imam diye doldurmuş. Onlarla milletin beynini yıkasın diye milleti orada tutuyor. Bir şey kitaplara da yazdı. Dedi ki cuma, pardon hutbe cumanın şartlarındandır. Cuma'da hutbeyi öyle dinleyeceksin ki aynen namaz kılar gibi kımıldamayacaksın. Hazreti Peygamber'in mescidinde Hazreti Peygamber'e Ömer gibi celadetiyle ün yapmış bir halifeye adam kalkıyor, sırtındaki elbisenin hesabını ver ondan sonra konuş diyor hutbe okurken. Böyle bir mescitten teşehhüd halinde oturacaksın, ağzını açamasın hutbe okunurken. Ola ki biri kalkar da Emevi imamlarına bir soru sorar. Bu hale getirdiği işi. Şimdi biz soruyorum, cumaları nasıl kılıyoruz? Muhammed'in tanıttığı kıldığı şekilde mi, Muaviye'nin tanıtıp kıldığı şekilde mi? Sorunun cevabı açıktır. Şimdi bazıları yazıyorlar bunu. Yaşar Nuri dedi ki işte evet dedim ve diyeceğim de.